Arkadaşlar, şimdi Roblox'a nasıl giriliyor onu göstereceğim. İlk önce şu arama kısmına Thunder V P N arat. Şunu çekiyorsunuz, bunu açıyorsunuz. Tıkla. Zaten sizden bir şey, bir, bir izin isteyecek, siz korkmayın. O yüzden korkmanıza gerek yoktur. Buradan bağlan diyorsunuz. Bağlandı. Geri çıkmak için V P N'den de ya dur şu, şu şeyi geçeyim bir iki dakika. Heh. Ha, bağlantıyı kes. Şurada kaç M B kullandığınız yazıyor. Bilginize. Böyle Roblox'a mesela girmeyi deneyelim. Bak girmeye deneyelim. Olacak. Oldu. Mesela bizimkiler falan var. Ama benim, benim avatarım. İsterseniz arkadaş eklersiniz. Hadi bay bay kardeşim benim.